Terörsüz Türkiye buluşmalarının ilki Erzurum'da gerçekleşti. Buluşmalar 9 bölgede 81 ili kapsayacak. Toplantı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın katılımlarıyla gerçekleşti. Mehteran dinletisi ve saygı duruşunun ardından konuşmalar yapıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Terörsüz Türkiye hamlesine yönelik açıklamalarda bulundu.
Terörsüz Türkiye projesi hayata geçirilirken birlik ve bütünlüğümüzden, milli egemenliğimizden, milli devlet ilkesinden asla taviz verilmeyecektir. Terörsüz Türkiye adımı Türkiye Yüzyılı hedefinin önemli bir parçası olmakla beraber aynı zamanda milli devlet sürecinin tamamlanmasında önemli bir aşamaya işaret etmektedir. Terörsüz Türkiye projesi milli devletin tekamül sürecinde ülkemizin önemli bir safhaya geldiğini göstermektedir.
Türk milleti algı oyunlarına kapılmayacak kadar zekidir, en adil, en doğru hakemdir ifadelerinin altını çizdi.
Meclis çatısı altında bölücü terör örgütünü temsil edenlerle bir arada siyaset yapmaya itiraz etmeseler de mangalda kül bırakmayan, halkın gündemi yerine havai kürsü pehlivanlığını tercih eden İP gibi partilerin sözcüleri kendilerini kandırmaktan öteye geçemeyecekler. Oysa Terörsüz Türkiye projesi tamamen hayata geçip toplumsal bütünlük ve kucaklaşma gerçekleşirse ortada ne bölücü terör örgütü ne de bölücü başı kalacaktır. Türk milleti algı oyunlarına kapılmayacak, yalancı pehlivanların naralarına prim vermeyecek kadar basiretlidir ve zekidir. Türkiye'de haklıya haksız, doğruya doğru, beyazı kara göstermeye çalışan siyaset ve muhalefet anlayışı milletten geri dönecektir. Türk milleti en adil, en doğru hakemdir.
MHP Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül ise Dadaşlar diyarına birlik mesajı verdi, düşmanlara geçit verilmeyeceğini vurguladı.
Onun feraseti ve dirayeti Türkiye'nin geleceğini karartan tüm karanlık planları bozmuştur ve bozmaya da devam edecektir. Bizler de Erzurum'dan, Dadaşlar diyarından dosta güven, düşmana korku veren bir sesle haykırıyoruz. Lidere sadakat şerefimizdir.
Bilinsin ki terörsüz Türkiye ile ya bu millet kazanacak ya da bu milletin düşmanları kaybedecektir. Allah şahidimiz olsun ki ne teröre, ne bölücülüğe, ne de birlik düşmanlarına geçit vermeyeceğiz.
Programa teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Semih Yalçın'ın yanı sıra MHP'nin üst düzey yöneticileri katıldı. Erzurum'daki buluşma Ardahan, Artvin, Bayburt, Bingöl, Gümüşhane, Rize, Trabzon, Tunceli illerini kapsıyor.